Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Bugünlerde biraz canınızın sıkılacağını görüyorum. Bir erkek tarafından bazı hal ve hareketleri sizin hoşunuza gitmeyecek. Bu iş yerinizde olan bir kişi olabilir veyahut e, ailenin içerisinde olan birisi olabilir. Akrabalarınızdan da olabilir, çevrenizden de hatta. Bu kişiniz, bu kişinin isminde A harfi var ve sürekli kendi dediklerini yaptırmak istiyor size. İkili vade içerisinde bir imkan sağlanacak size. Uzun zamandır haberini beklediğiniz bir konuyla alakalı hayırlı haber alacaksınız ve bu fırsatı değerlendirmeye baksanız iyi olacak arkadaşlar. Bir araçla alakalı bir böyle planlama var. Bu sizin kafanızı kurcalayan bazı konularla alakalı olabilir. Veyahut böyle yapmak istediğiniz bir şeyler var. Onun üzerine gitmek isteyeceksiniz. O işin üzerine gitmek isteyeceksiniz. Araştırmalar yapabilirsiniz. İsminde İ harfi olan bir kişi size yardımcı olacaktır. Sizin burada bir kişinin sürekli böyle sağ, sağa sola savrulduğunu görüyorum. Bu siz de olabilirsiniz veyahut yakın akrabanız birisi de olabilir. Bir türlü dengede duramadığını görüyorum bu kişinin. Çünkü arkasına baksa böyle geçmişiyle alakalı hala problemleri, sıkıntıları olan bir kişi ileriye dönük baksa geçmişi düşünerekten ilerisini de iyi görmüyor kendince. Ama negatif düşünmezse, pozitif düşünürse her şey daha farklı olacaktır. İsminde L harfi veyahut soy isminde L harfi olan bir kişi tarafından otuzlu yaşlarında bu kişinin yardımı sayesinde maddi açıdan, manevi açıdan da hatta bir yardım, destek görecek ve bunların üstesinden gelecek yakın zamanda.
Sizin bir erkekten veyahut bir erkeği sizi borca soktuğunu görüyorum veyahut bu erkeğin borca girdiğini görüyorum. Aslında kendisi e, iyi biri ama bazı huyları var. Bir türlü bunları değiştiremiyor. Ha, kendisi de hatta istiyor değiştirmek ama e, olmuyor. E, fazla çaba sarf etmediğini görüyorum. Çevresindekilerini dinlemiyor. Sürekli kendi kafasında giden birisi. Bir bayanın bazı konular var sizinle alakalı, bu sıkıntıları kendince bir başkasıyla paylaşacağını görüyorum ve bu sizin kulağınıza gelecek arkadaşlar. Hatta kendisi de bir açık verecektir. Böyle zincirleme şeklinde dört beş tane adım yapılacak sizin tarafınızdan bir kişiye. Böyle evle alakalı olacak bir sıkıntıdan artık arınmaya başladığınızı görüyorum. Yedili bir vade içerisinde artık huzura kavuştuğunuzu görüyorum. Burada isminde Y harfi olan sürekli böyle oturuş pozisyonunda bulunan bir bayan var. İşiyle alakalı, işinin nedeniyle oturur vaziyette görüyorum. Bu bayanın bu işinden memnun ama bazı sıkıntıları var. İşinle alakalı yine de çalıştığı şirket olsun veyahut iş yerindeki, çevresindeki insanlarla olsun bazı sıkıntıları var bu kişinin. Bu siz de olabilirsiniz. Çok dikkat etmesi gerekiyor çevresindekilerine. Hatta kafasını fazla takmasın derim. Yani ilahi adalet var burada, ona gösterecektir. Bazı kötü davranan insanların yani bir şekilde cezasını bulacağını görecektir. Burada sizin bazı rahatsızlıklarınızın olduğunu görüyorum. Sağlık problemlerinizin olduğunu görüyorum. Hatta çevrenizde İ harfi birisi var. Bir kapı açılacak size. Maddi destek de görebilirsiniz. Hatta çok büyük bir sıkıntının üzerinden kalkacağını görüyorum. Yani fırsatınız olacak. Yavaş yavaş geçecek bu süreç ama sonucu hayırlı olacaktır arkadaşlar.
İki tane bayan var. Uzun boylu bir erkeğin kapısına gidiyorlar ve bu erkek onlara bir takım işler verebilir. Yani bir takım ödev gibi bir şeyler verebilir. Ama bu bayanlardan birine engel olmak isteyen başka bir bayan var. Yaşça büyük onlardan. Diğer bayan sürekli diğer bayanı diyen dinlememesini öneriyor. Yani arkasından çekiştiren bir bayan var. Ama o iki bayan yine de gidecekler. O kişinin kapısını çalacaklar. Ve e, bazı durumları söz konusuyla alakalı o bayanlar bu erkeğin kapısına giderekten kendi çevrelerini düzeltmeye çalıştıklarını görüyorum. Hükmü, hükümlü yani büyük hüküm ya devlet dairesiyle alakalı olan hükmeden bir erkek görüyorum. Bu kişiden yardım isteyebilirler. Yani yardımcı da olacaktır da bazı sınırlamalar olacak onların lehine ve e, çok daha iyi zamanlar gelecektir. Çünkü sürekli ağlayan bir kişine kişiye yardımcı olacaklar. Bu kendileriyle birlikte sürekli ağlayan birisi var, üzülen birisi var. O kişiye, o aileye yardım edeceklerini görüyorum. Burada birli vade içerisinde ayın on biri onu olabilir, bir, biri olabilir, onundan yirmisine kadar olabilir. Veyahut on gün içerisinde en geç yirmi güne kadar bir vade içerisinde çok hayırlı haberler alacaksınız ve bir takım şeylerin günlük hayatınızda değişeceğini görüyorum. Bir yolunuz var, bir fırsatınız var. Hayat yolunuzu kendiniz çizmek isteyebileceksiniz. Artık fırsatlarınız doğacak. İkili vade içerisinde size hayırlı haberler gelecek. Burada ikiz olan bir şey görüyorum ama tam çözemedim bunun ne olduğunu. Yani iki haber birden alabilirsiniz. Çok güzel hayırlı haberler alabilirsiniz ve siz de bu haberler sonucunda çok mutlu olacağınızı görüyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.